Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün canavar köpek Melo'ya bir silah aldım. Canavar köpek Melo için bir silah aldım. Silah da bu arkadaşlar. Bakın silah bu arkadaşlar. Şurasında şöyle ve şurası şöyle yapınca böyle bir silah oluyor arkadaşlar. Ve böyle tutunca daha sabit ve daha şey yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu silaha canavar köpek Melo'ya mesaj atıp silahın resmini atacağız arkadaşlar ve onu öldüreceğimizi söyleyeceğiz. Böyle şeyler yapacağız. Daha fazla uzatmak istemiyorum. O zaman videoya geçelim. Bu arada videoya geçmeden önce kanalıma abone olup video like atmayı kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda canavar köpek Melo'nun sohbetindeyiz ve canavar köpek Melo'nun, bakın arkadaşlar, profil resmini görüyorsunuz. İğrenç dişleri var, sarı sarı, hiç dişlerini fırçalamıyor gibi. Neyse arkadaşlar, biz buna merhaba Melo yazalım arkadaşlar. Merhaba Melo. Naber? Merhaba Melo, naber yazdık arkadaşlar. Bakın hala gene silahı göstereyim size. Böyle. Ve arkadaşlar silahı ilerleyen zamanlarda deneyeceğiz. Sen kimsin lan yazdı. Ben Elanur Bakır. Tanıyamadın mı? Çok severdin beni. Arkadaşlar ben Elanur Bakır tanıyamadım mı? Çok severdin beni dedim. Silahımızı gene gösteriyorum. Çok güzel bir silah. Bence çok özellikleri var arkadaşlar. Bayağı bir özelliği var. Neyse, ha tanıdım yazdı. Ben de seni tanıdım. Sensin o lanet pislik. Evime geldin geçen gün yazdı. Evet arkadaşlar, evine gitmiştik bunun bir önceki videomuzda ve önceki videolarımızda. Ve evine gittiğimizde gizli bir kamera kurmuştuk. Kamerada da Melo'yu görmüştük. Biliyorsunuz bunları zaten. Sensin o lanet pislik yazdı. Ne var lan pislik? Niye yazıyorsun? Ben senin için bir silah aldım ve bu silahla seni öldüreceğim. Öldüreceğim. Gecenin bu saatinde. Bu arada arkadaşlar saat 7. Gecenin saati falan filan değil. Ha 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 ha, ben ölmem yazmış. Öleceksin. Ne silahı yazmış? Çok güzel bir silah. Bir atış yaptığında direkt kaybolacaksın. Öleceksin. Öldüreceğim seni. Sonun geldi. Arkadaşlar lan mal, ben ölmem yazdı. Ben ölmem, beni kimse öldüremez yazdı. Bak görürsün. Öldürebiliyor muyum? Öldürebiliyor muyum? Öldüremiyor muyum? Öldüremiyor muyum? Arkadaşlar bunun için bir silah aldık. Yani bununla ölecek zaten ama bilmiyor kendisi ölüp ölmeyeceğini. Ölecek, kesin ölecek bir de. Ölmem ben, beni sinir etme. Evine gelip korkuturum. Bak Salak Melo. Ben senin için bir silah aldım ve sen bu silahla bir atışta öleceksin diyorum. Anlamıyor musun? Ne ölmesi, suyun bile çıkacak. Arkadaşlar öyle bir atış yapacağız ki. Bakın arkadaşlar gösteriyorum şu an. Şöyle yapacağız, şöyle yapacağız, şöyle şöyle bakacağız ve şurasını da açacağız tabii ki daha sabit yapmak için. Şöyle yapacağız ve arkadaşlar ölecek, bu ölecek. Bu silahı ilerleyen zamanlarımızda, yani bu videoda deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım. Bakalım arkadaşlar, bu silahın resmini de Melo'ya atacağız. At lan silahı ya da silahla yanıma gel. Silahla yanına da gelirim. Resmini de atarım. Pislik Melo. Arkadaşlar buna resmini de atarız. Yanına da gireriz. Artık bizim bir silahımız var ve onu artık öldürebiliriz. Artık biz güçlüyüz. Bakın arkadaşlar silahın çok güzel bir özellikleri var. Birazdan da zaten resmini atacağız. Tamam lan, yap hepsini. Yapacağım zaten ama korkma benden. Korkup kaçarsın diye çok korkuyorum. Arkadaşlar sesler gelmeye başladı. Sesleri duydun mu? Duydum lan. Neredesin sen? Arkadaşlar sesler gelmeye başladı. Arkadaşlar bir yerden sesler geliyor. Bu bizim evimize falan mı geldi? Sinir etme beni, cinlerim senin yanında. Arkadaşlar bunun ne cini? Bu blöf atıyor ya. Blöf atma lan. Senin ne cinin olacak? Arkadaşlar bunun ne cini olacak ya? Yalan söylüyor arkadaşlar bu. Diğer seferde içinde yazdı. İçinde sokacağım. Oo, arkadaşlar içine cin girdireceğim yani diyor. Arkadaşlar bu ne diyor ya? Manyak mısın? Oğlum benim silahım var. Bir gel de öldüreyim seni. Hadi silahın fotosunu at bakalım. Evet arkadaşlar şu anda Melo'ya silahın fotoğrafını atıyorum. Ve silahın fotoğrafını görünce zaten direkt korkacak arkadaşlar. Silahın fotoğrafını çektik ve attık arkadaşlar. Melo'ya silahın fotoğrafını attık. Bakın şurasını da çıkardım. Şöyle şöyle attık arkadaşlar. Bakın silahın fotoğrafını attık ve şu an yazıyor. Biz de bakalım silahın fotoğraflarına. Böyle atmışız, bir de böyle atmışız.
Oha yazdı arkadaşlar, bu bence biraz korktu. Hatta biraz değil, bayağı bir korktu. Oha bu ne? Öldüreceğim seni işte bununla. Bana konum at. Hatta evini biliyorum ama sen gene de konum at. Evine gelip öldüreceğim seni. Yarın. Yarın gelip öldüreceğim seni. Nereden buldun bu silahı yazdı arkadaşlar. Nereden bulduğumuz falan önemli değil. Sen bize bir konum at. Sen konum at. Arkadaşlar sen konum at, ben yarın geliyorum. Yarın sabah öğleden sonra geleceğim. Arkadaşlar yazdı ki gel ben de sana güzel bir tuzak kuracağım. Gel gel yazdı. Tamam. Konumu at. Yarın attığın konumdayım. Gel lan bekliyorum yazmış. Silahla gel. Silahla geleceğim zaten. Sonun olacak. Sonun olacak. At lan sen konumu. At lan sen konumu. Arkadaşlar şu anda konum atmasını bekliyoruz ama biz zaten bunun evini... Ah, arkadaşlar konumu da attı. Kaydı da burada durdurmak istiyorum. Arkadaşlar ben yarın bunun evine gideceğim. Yarın ben bunun silahla evine gideceğim. Bu silahla bu silahı denemiş olacağız arkadaşlar. O zaman yarını bekliyoruz ve yarın olacakları göreceğiz arkadaşlar. Kesinlikle videoyu sonuna kadar izleyin. Bu Melo'yu öldüreceğiz. Kesin bu silahla bir şeyler yapacağız arkadaşlar yarın. O zaman ne diyeyim o zaman?
Yarın görüşürüz.
O zaman yarın görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, WhatsApp'ta da konuştuğumuz gibi silahı dışarı çıkardık ve şu anda Melo'nun evine gidiyoruz. Bir önceki videomda da biliyorsunuz Melo'nun evine gitmiştik ve gizli bir kamera koyarak Melo'yu görmüştük arkadaşlar. Şu anda da silahı gösteriyorum size gene. Arkadaşlar silahımız bu. Böyle de bir şeyi var. Yürüyelim mi bir yandan da? Böyle de bir şeyi var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle de zaten silahı da göstermiştim size evdeyken. Şu anda dışarı çıktık ve Melo'nun evine doğru gidiyoruz arkadaşlar. Evet bakalım bu sefer neler olacak. Melo'yu tekrardan görebilecek miyiz yoksa göremeyecek miyiz? Videoyu sonuna kadar kesinlikle ve kesinlikle izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bir yanda da böyle silahı şöyle bir koyayım. İnsanlar çünkü görürse yanlış anlarlar bence. Evet arkadaşlar, silahımızı tanıtalım size. Bakın şurada bir şey var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Buradan böyle değişik ateş bir şey oluyor herhalde. Şurada da bir tane daha kol var arkadaşlar. Bunu böyle çekiyorsunuz, böyle tutuyorsunuz ki düzgün ateşleyelim diye. Şöyle gözünüzle bakıyorsunuz ve böyle vuruyorsunuz. Şöyle çekiyorsunuz. Buraya da arkadaşlar mermi koyuyoruz ve şu anda mermisi yok zaten gördüğünüz üzere. Çünkü mermili çıkmadık. Eğer Melo'yu görürsek bir şey yapamayacağız şu anlık. Silahı sadece gösterme amaçlı. Zaten birisine silahı da gösterirsek direkt kaçar zaten bence. Melo da korkar böyle.
Şöyle Melo'yu da şöyle öldürürüz arkadaşlar. Yani anlayacağınız üzere şu anda gidiyoruz. Şu anda gidiyoruz. Melo'yu acaba görebilecek miyiz? Melo'yu görürsek ateş etmeye çalışacağım. Ama hiç zannetmiyorum. Çünkü Melo tehlikeli bir hayvan olduğu için arkadaşlar direkt kaçmayı tercih ediyorum. Bu silahı da onu öldürmek için aldım. Öldürmek belki öldürürüz de yani şuralarına mermiler koyarız ve onu gördüğümüzde şöyle ateş ederiz ve ölür belki. Böyle de bir ihtimalimiz var ve kurtulmuş oluruz arkadaşlar böyle bir canavar köpekten. Evet, şöyle yolu bir göster istersen. Arkadaşlar yolumuz
Tam şurada Melo'yu göreceğiz şimdi.
böyle. <gasps> Melo! Kaç! Kaç bu tarafa doğru. Kaç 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 kaç. Melo kayboldu. Bir daha oraya tarafa gidelim. Bakalım bir daha görebilecek miyiz? Arkadaşlar böyle silah aslında güzel özellikleri var. Çünkü bakın bir tane ateş ettim ve direkt Melo kayboldu. Nasıl görebilecek miyiz ya acaba? Ya arkadaşlar ağaçların yanına falan gitmiş olabilir. Öyle bir ihtimal de var. Burası acaba onun ağacı mı bilmiyorum ama buradan direkt... Oha, burada böyle bir sopa var. Şunu da elimize alalım da Melo'yu görürsek bunun da üstüne atarız. Silah belki işe yaramayabilir heyecandan arkadaşlar. Bunu da üstüne atarız ve Melo'yu sonunda öldürmüş oluruz. <clears throat> Kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar buradan direkt şu anda çıkmak istiyorum. Çünkü bir kere silahı denedik sizlerle. Gördüğünüz üzere silahı denediğimiz anda Melo kayboldu direkt. Şu an hala bakıyorum, güneş de çok fazla. Şu an hala bakıyorum arkadaşlar ama Melo'yu göremiyorum. Şunu da atmak istiyorum artık. Evet arkadaşlar, videoyu da burada bitirmek istiyorum. Gördüğünüz gibi gene Melo'yu gördük ve ateş ettik, silahımızla denedik. Ve daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.